1995'te Kanada'ya geldik.
25 yıldır Kanada'dasın abi yani.
25 yıldır Kanada'dayım.
İngilizce seviyesinin bu meslek için hangi seviyelerde olması gerekiyor?
Daha sonra drive testi yapıyorlar. Drive teste de girdikten sonra ehliyetinizi alabiliyorsunuz.
Şamil abiyle Toronto Windsor arasındaki yolumuza devam ediyoruz.
Bu işte en benim zorlandığım nokta.
Bir tır şoförü Kanada'da ne kadar kazanıyor?
Kanada Geyiklerinin bu bölümünde
Kanada'da tırcılık ve tır şoförü olmak.
Ben 1972 Yalova Esadiye Köyü doğumlu Şamil Yılmaz. 1995'te Kanada'ya geldik. Gelmeden öncedeki işimde kasino dealerlığı yapıyordum İzmir'de. Ondan sonra oradan buraya İngilizce öğrenimi için geldik aslında. Daha sonra kasinolar da kapanınca biz de burada kaldık. Daha da iyi oldu gerçi. İşimden memnunum. Seviyorum.
25 yıldır Kanada'dasın abi yani.
25 yıldır Kanada'dayım.
Çok çok büyük bir tecrübe. Peki tır şoförlüğünü 25 yıldır yapıyor musun yoksa başka işlerde yaptın mı?
İlk geldiğimde fabrikaya girdim. Fabrika işinde çalıştım. Fabrika işinde bana zor geldi açıkçası. Yapamadım yani. Ben birazcık dışarıda olmam lazım. Bu ortam benim için yani dışarıda olmak daha güzel. Ama kapalı ortamda sıkıldım yani. Bir de abimlerin ikisi de bu işi yapıyorlar. Babam da bu işi yapıyordu. Daha sonra ben van alıp bu işe girdim. Detroit Windsor arasında çalışıyorduk. Orada da local işler yapıyorduk. Yani o bölgenin içerisindeki parçaları taşıyorduk. Crate'lere, o auto parçası olarak. Daha sonra kamyon işine yine benim İsmail abimle beraber girmeye karar verdik. Ondan sonra beraber gittik, ehliyetimizi aldık ve başladık işe. İbrahim abim de burada, o da aynı işe girdi. Hepimiz burada şu anda. Hepimiz de kasino işinden kamyoncu olduk yani. <laughs> Öyle diyeyim, güzel.
Peki abi, Windsor şehrinde yaşıyorsun. Bu şehir nasıl bir şehir? Ontario'nun bir şehri, en güney şehri. Biraz Windsor'dan bahseder misin?
Windsor, aslında ben bir seçim yapmadım Windsor için. Şöyle, babam buradaydı, biz de burada kaldık. Bir de benim eşimle tanıştım. Geldiğim gibi ilk tanıştığım kişi de benim eşim Hülya'ydı. Onunla beraber ilk bir, bir buçuk sene falan beraber çıktık. Daha sonra zaten ikinci senesinde evlendik. Burada kalmamızın sebebi de onun ailesi de burada, benim ailem de burada. Windsor güzel, yani ben çok memnunum Windsor'ın daha sakin. Eğer ki büyük şehire oranla daha bir sakinlik var. Daha hoşumuza gidiyor bu şey. Trafik yok. Zaten biz trafiğin içinde boğuşuyoruz gerçi kamyonla ama hiç olmazsa Windsor'a eve gittiğimizde direkt eve gidebiliyoruz.
Yollarda perişan olmuyoruz yine. Bir de Detroit'e çok yakın, Amerika'ya çok yakın olmasından dolayı. Büyük bizim çalışmamızın %90'ı Amerika üzerinden geçiyor. Amerika'ya gidip geliyoruz. Kanada içi çok nadir iş. Bizim şirket olarak diyeyim, bu gerçi şirket benim değil ama yani bizim çalıştığımız şirket olarak Kanada içerisinde çok az bir şekilde çalışma var yani. Fazla bir iş yok Kanada içerisinde.
Peki abi bu mesleğe nasıl başlanılıyor? Yani bir insan tırcı olmak isterse, tır şoförü olmak isterse nasıl başlaması gerekiyor? Adım adım neler yapması gerekiyor?
İlk önce imtihana giriyorsunuz. Yazılı imtihana girmeniz gerekiyor. AZ imtihan, A imtihanı olarak giriyorsunuz. Yazılıyı geçiyorsunuz. Yazılıdan sonra endorsement, air brake, yani bizim bu air brake dediğimiz bunu geçmeniz gerekiyor. Daha sonra drive testi yapıyorlar. Drive teste de girdikten sonra ehliyetinizi alabiliyorsunuz. Ama 1-1,5 aylık bir eğitim görmen gerekiyor açıkçası.
Peki maddi olarak ne kadar harcamaları gerekiyor bir lisansa sahip olmak için? Bir de aylık ya da yıllık bunun bir ödemesi var mı?
Yaklaşık 7-8 bin 10 bin dolar arasında bir fiyat farkı var tabii. O 10 bin dolara mal olur açıkçası. 10 bin dolarını gözden çıkartacaksın ama buna için bu devletin bir yardımı da var. Devlet bunun için yeni bir sistem çıkarttı. Çünkü kamyon şoförleri için ihtiyaç oldukları için herhalde bir başvuru yapabiliyorsun. Sadece sana ödüyorlar o şeyi. Herhangi bir para ödemiyorsun aslında cebinden.
Yani
Onun da bir...
devlet sana burs gibi bir şey veriyor yani sadece bunu alabilmen için.
Evet. Evet. Ve geri ödemen de yok. Kanada Ontario Job Grant diye bir siteye başvurursanız oradan yardımlar oluyor. 10 bin dolarlık bir herhalde devlet sana bir yardım yapıyor. Bu şekilde de alabiliyorsun. Kanada hükümetine geçerli. Amerika, United States o tarafa göre değil ama Kanada'nın bayağı bir imkanları var.
Tır şoförü olmak için Kanada vatandaşı veya göçmen olmak zorunda mıyız?
Çalışma iznin olmak zorunda. Onun haricinde eğer çalışma iznin varsa Kanada'da herhangi bir yani landed immigrant da olabilirsin veya müracaat etmiş de olabilirsin Kanada'ya. Ama çalışma iznin varsa her türlü bu ehliyeti alabiliyorsun.
Büyük bir ihtiyaç var diye düşünülüyor Kanada tır şoförlüğüne.
Evet.
Gerçekten bu doğru mu?
Doğru. Yani büyük bir ihtiyaç var. Hala daha devam ediyor. Çünkü bir de bu bizde elektronik logbook olayı çıkınca daha da ihtiyaç oldu. Çünkü daha önceden biz mesela bu elektronik logbook değil de kağıt üzerinde yaptığımız zaman daha fazla saatler çalışabiliyorduk aslında. Biraz da kaçamak yapabiliyorduk. Artık şimdi öyle bir imkanımız yok. Yapamıyoruz. Çünkü elektronik logbook nerede duracaksın, ne yapacaksın hepsini sana otomatikman şirkete gidiyor. O yüzden de ve sana buradan hemen ikaz uyarı veriyor. Saatin bitti veya çalışamazsın diye. Ve bu yüzden de şimdi insanlar 13 saat mesela burada çalışabiliyorsun Kanada içerisinde. 13 saat drive yapabiliyorsun yani öyle diyeyim sana. 16 saatte normalde çalışmaya imkanın var. Amerika'da da ise 11 saat çalışabiliyorsun. Drive yapabiliyorsun. 14 saat çalışabiliyorsun. Bunlar sıkıntı oldu. Şimdi bu elektronik logbook'tan dolayı da daha çok ihtiyaç oldu insanlara. Yani şoföre daha çok ihtiyaç var açıkçası.
Ama ehliyeti alır almaz da şoför olamıyorsun. Şirketler deneyim istiyor. Böyle de bir sıkıntı var.
Tabii öyle bir sıkıntı var ama her şirkete göre de değişiyor. Kimisi 6 ay istiyor.
Biz mesela ilk girdiğimiz zamanlar 6 ay bizden experience istediler. Tabii experience'ı da nereden alacaksın? Bütün şirketler öyleydi. Ama şu andaki durum için pek buna bakmıyorlar açıkçası. Girme ihtimaliniz daha çok.
Bu arada tabii Kanada'da sadece erkek tır şoförleri yok. Kadınların da yaptığı mesleklerden bir tanesi. Yan taraftaki tırda bir hanımefendi var. Manitoba'ya doğru gidiyormuş. Ne yapıyorsunuz diye sordu. Bize dedik tırlarla ilgili bir video çekiyoruz. Eğer siz de olmak isterseniz buyurun gelin dedik. O da dedi şimdi ben yemeğimi yiyorum. Bir düşüneyim. Belki gelirim dedi. Umarım o da bize katılır. Bir kadının gözünden de tır şoförü olmak nedir, nasıldır onu konuşuruz.
My name's Heather.
Heather, very nice meeting you, Heather.
Yes.
So, do you mind just telling us a little bit about how do you like your job? Like, what's the most difficult thing for you in this job? What is the most challenging thing?
I love truck driving. Most challenging thing is being away from family and friends, I think. It's a lifestyle, and once you get used to it, it's sort of addictive.
It's yeah.
<laughs>
Yeah. <laughs> How long have you been doing this job?
About 12 years.
About 12 years.
Yeah, yeah.
And what do you like about it?
I love the independence. I love the adventure, being able to do my own thing.
Yeah.
Not have to have anybody looking over my shoulder all the time and telling me what to do.
Right. Do you do like long distance? Like, do you drive to US and Canada or just within US, within Canada?
Yeah. No, I'm in United States almost every day going back and forward. I get home every weekend.
The last question I have for you is that being a female, do you face any kind of challenge just because you're a female truck driver or?
I think when I first got into trucking, it was over 10 years ago, and there wasn't many women in trucking then.
Yeah.
So it was a little bit harder, you know?
Yeah. Did you give you like, did they stare at you? Did you give you weird looks?
No, I've had lots of support and respect from the guys. I very rarely get a derogatory comment, very rare.
Yeah.
Usually it's pretty respectful and supportive.
Wow. It's Canada. <laughs> So that's what we like about this country.
Yeah, but I'm in the United States more than I'm in Canada, and it's good there too.
Yeah. Okay.
There's the odd thing that I just don't have the muscles to do the some things on the truck, and that's pretty rare. But if I need help, I don't, somebody always, and I know lots of the guys need help sometimes too.
Yeah.
So I know it's not just because I'm a woman, right?
That's right. Yeah, that's right.
Yeah.
And
Peki bir tır şoförü Kanada'da ne kadar kazanıyor?
Yıllık olarak söyleyeyim, 150 ile 200 bin dolar arasında bizim için, yani bu otomobil parçası taşıyorsanız 150 ile 200 bin dolar çalışma stilinize de bağlı kazanırsınız. Ama tabii bundan daha fazla yapanlar da var. Onlar da expedite diyoruz. Biz expedite şoförlüğü yapıyorlar. Onlar eve daha haftada bir geliyorlar veya 2-3 günde bir eve gelebiliyorlar. Bunların kazancı bizden daha yüksek. Yani daha da çıkıyor.
İlk başlangıçta ne kadar para kazanıyorsun abi? Böyle bir şey var mı?
Yok, deneyim yok burada. Başladığın anda 150-200 bin alırsın. Eğer kamyon seninse bu arada. 150-200 bin dolar. Bizim işte en az parayı kazanan biziz yani otomobil parçası olarak.
En çok kazanan sence ne kadar kazanıyor?
250 bin yapanlar vardır. Mesela yiyecek, içecek taşıyanlar daha fazla kazanıyor. Onların mile olarak aldıkları para daha fazla. Onların 250 bin, belki daha da fazlası da olabilir, emin değilim ama.
Bu tırda ne taşıyorsun abi? Genel olarak taşımacılık yaptığın şey nedir?
Otomobil parçası. Chrysler'e, Ford'a, GM, bu üç şirketlerden, ama şu anda %60, %70 bizim şirketimiz Chrysler'e taşıyoruz şu anda.
Peki abi, Kanada'da yaşayan bir Türk tır şoförü olarak eşin de çalışıyor, çocukların da var. Hayat kaliten nasıl?
Hayat kalitemiz tabii güzel. Çok buradaki ilk hanımla beraber çalışıyorsak benim maaşım da güzel, onun maaşı da güzel. Çünkü o da güzel bir işte çalışıyor. Güzel yani, memnunuz. Çok iyi şartlar içerisinde yaşamımızı sürdürüyoruz. Bu işte en benim zorlandığım nokta kış ayları bizim için, benim için yani. Bu işi yapıyorsan kış aylarında daha zor. Çünkü yoldaki safety durumu daha, black ice denilen bir olay var burada. Yani siyah buz deniliyor. O bizim için kabus, öyle diyeyim. Yolda giderken düz yol gibi gözüküyor. Normal hafif bir yağış olduğunu zannediyorsun. Dereceyi de check etmen lazım ama birdenbire geldiği için tekerlekler birdenbire boşa dönüyor. O sırada da jackknife olma ihtimalinde olabilir. Bu tehlikeli. Benim zorlandığım konu kış ayı.
Şamil abiyle Toronto Windsor arasındaki yolumuza devam ediyoruz. Ben kendimi burada kaptan muavin gibi hissediyorum. Arkaya popkek dağıtacağım birazdan.
Şimdi Şamil abi, sen az önce dedin ki işte bu mesleği yaparak 150-200 bin dolar paralar kazanılabiliyor. Bu güzel bir para, büyük bir miktar ve bu parayı kazanmak için de eminim bir şeylerden fedakarlık yapman gerekiyordur. En çok fedakarlık yaptığın konu neydi? Biraz bundan bahsedebilir misin?
Zaman, yani zamanımız çok fazla zaman var. 70 saat dışarıda kalıyorsun bu meslekte. 70 saat kadar bir süre dışarılarda çalışma süren oluyor. Bir de ayrıyeten bütün zorluklar evdeki hanımına kalıyor. Çocukları büyütmek olsun, onların futbol praktislerine götürüp getirmek, Yüzme dersleri oluyor, hiçbir şekilde ilgilenemiyorsun. Tabii 14-15 saat dışarıda kaldığın için eve de bir yardımın olmuyor açıkçası. Bundan dolayı hanımının büyük bir fedakarlığı lazım. Onu kaçırıyorsun. Çocukların büyüdüğünü <laughs> açıkçası onların mesela bir futbol turnuvaları olsun veya yapacakları yüzme dersleri, onların kurslarını seyretmeye gidemiyorsun doğru düzgün. Bir tek hafta sonumuz vardı, pazar günleri. Cumartesi de çalışıyoruz. Tabii bunu siz isterseniz kısabilirsiniz. Ona göre de para seviyeniz daha düşüyor. Benim de mesela yapmak istediğim biraz daha düşürmek diyorsun ama habire bir işler çıktıkça imzalar, yük zamanları geldiği zaman aa diyorsun bu yük güzel diyorsun. Tabii <laughs> para ağır basıyor gibi. Hemen imzalıyorsun, alıyorsun, ondan sonra yani zorlukları bu.
Yani
Zamanını harcıyorsun yani.
Hülya ablanın şeyi büyük, katkısı büyük bu senle de beraber.
Tabii, tabii. Evet, aynen öyle. Onu
Peki şimdi şu da var. 200 bin dolar, 150 bin dolar para çok insanlara acayip geliyor olabilir.
evet.
Ama bu direkt sonuçta cebine girmiyor. Bunun vergisi var. Bu tırın, kamyonun masrafları var.
Aynen.
Masrafın ne oluyor mesela yıllık?
Yani yıllık şöyle söyleyeyim, eğer ki ödeneğin varsa, kamyon ödeneğin varsa, ondan sonra benzin ihtiyaçların çıkıyorsa bunun %60'ı cebine kalıyor diyebilirim. %50, %60 o civarda bir şey. Ne zaman kamyonun borcu bitti o zaman rahat. İlk 5 sene bayağı bir sıkıntı çekebilirsin. Belki %50'si kalsa bile bilmiyorum, yetiştirebilirsin kendin birazcık şey ama kamyon borcu varken biraz daha sıkıntılı oluyor bu işler tabii.
Şimdi bu kamyon senin olduğu için benzin parasını sen ödüyorsun.
Tabii.
Mazotu sen ödüyorsun.
Evet.
Bozulunca sen yaptırıyorsun.
Evet.
Bir bozuldu diyelim, bir şey yaptı. Ne kadar masraf çıkarır sana?
Masrafına göre de değişiyor. Bir turbo dersen turbo 5-6 bin dolar, 7 bin dolar, yani 4 bin dolar, öyle nereye götürdüğüne bağlı. Ama problemler 300 de oluyor, 500 de oluyor. Ama tabii burada biliyorsunuz Kanada'da işçilik çok yüksek miktarlarda, meblağlarda. Bir 105 dolar saat ücreti alıyor mesela bir Volvo'ya gittiğiniz zaman arabanın kendi. Ama bizim şirketimizin kendi, yani çalıştığım şirketin kendi garajı var. O garajda biz 65 dolar saat ücretiyle onlara arabayı tamir ettirebiliyoruz. Bir de üzerine parça masrafları.
Ha, bir yağ değişimi dedim, bir yağ değişimi, bir yıkatmak falan bile, bunlar bile ekstra masraf.
Tabii 300 dolar, 350 dolar yağ değişimi o arada geliyor. Yani şirkette çalıştığım şirkette öyle yapıyorlar ama başka yerlerde yaptırırsan 400 dolar, 450 dolara da yaptırıyorsun. Yağ değişimi sadece. Ya, arabayı yıkattırmak için zaten 100 dolar. 100 dolara arabayı yıkattırıyorsun sadece. Kamyonu yıkattırıyorsun. Trailer hariç, dorse hariç. Burada microwave modumuz, mikrodalga var.
Burada mikrodalgamız. Burada giderken abi şey yapıyor musun böyle bazen durup yemeğini falan kendin?
Tabii durduğumuz zaman yemeğimizi ısıtıyoruz ve evden yemekleri almaya daha çok dikkat ediyorum. Hanımın yaptığı yemekler sağ olsun.
Ha. <laughs>
Dışarıda yemek bize zor tabii. Türkiye gibi değil. Köfte yiyecek yerimiz yok. Devamlı hazır yemekler. Burger King, McDonald's. Onlardan da bıktığımız için En güzeli ev yemeklerine devam.
Aynen öyle.
Kamyonda da devam ediyoruz.
Burada bir yatak var abi. O yatağı kullanıyor musun? Ne yapıyorsun?
Biz eğer ki çift şoför yani team driver olarak yaparsak bu yatağı kullanıyoruz. Yani aslında şu anda yapılmıyor. Çünkü günlük gittiğimiz geldiğimiz için daha önceden ben ilk kamyonda vardı ve kullanıyorduk. Team şoförlüğü yaptım zamanında.
Hı hı.
Benim bacanakla sağ olsun. Onunla beraber gittik geldik.
İkili şoförler yani.
İki şoför.
Burada da şey çok iyiymiş yalnız ya.
Evet, o fren yaptığında kayıp ön tarafa gelme diye. Ya da cama yapışma diye.
Evet.
Alt tarafta yatak oluyor. İstersen bunu bilmiyorum şey mi? Bu şekilde yapıp kapatıyorsun. Tekrar yatakta yapabiliyorsun bunu. Televizyonumuz vardı ayrıyeten. Televizyon tabii şu anda yok. Düştü, <laughs> kırıldı. <laughs> Parçası da burada.
Dolabın var burada.
Evet, buzdolabımız var.
Buzdolabın.
Buzdolapta full dolu. Sular, yemekler.
O yemekler falan da var abi aşağıda. Hülya abla yemekleri yapmış.
Hülya abla sağ olsun yemekleri yapıyor.
Hülya ablaya da buradan selamlarımızı iletelim.
Valla
Normalde bu kamyonlarda tuvalet olanları da var mı? Duşlu falan olanları duymuştum. Öyle bir şey de.
onlar özel yapım. Evet, onlar bizde bu tür kamyonlarda satılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama özel yapım olarak var. Yaptırıyorlar yani.
Türkiye'de tır şoförü arkadaşların var. Türkiye'de tır şoförü olmak ve Kanada'daki tır şoförü olmak arasındaki farklar ne sence?
Valla Türkiye'deki tır şoförleri bizden daha zor şartlarda diye düşünüyorum. Çünkü ben konuştuğum arkadaşlarımla da onların elini öperim yani. <laughs> Bu arada bizim daha kolay onlara nazaran bizim işimiz. Çünkü hiçbir şekilde yükle ilgilenmiyoruz. Sadece trailer'ı, dorseyi bırakıyoruz, geri geliyoruz. Bir de yollarda biliyorsunuz geniş buranın yolları. Ama Türkiye'deki tırlara nazaran bu bizim tır 24 metre uzunluğunda. Türkiye'deki tırlar toplamda 16 metre oluyor galiba. Bizimkiler daha uzun, daha büyük ama yollar kalite şey olarak yani 3 şeritli, 4 şeritli yollar, 2 şeritli yollar. Bir de her girdiğin sokaklar daha geniş olduğu için tabii bizim işimiz biraz daha kolay ama Türkiye'deki o sokakların, şeylerin onların işi daha zor. Bir de zannedersem onlar da bayağı bir uzun süreler yollarda kalabiliyorlar galiba.
Tabii biz şimdi tek tek hangi ehliyet nasıl alınır filan bunları tek tek açıklayamayacağız ki sen de ehliyeti alalı bayağı olmuş.
Oldu, evet.
Sistem de değişmiş olabilir. Bir bilgi alabilecekleri tır şoförü olmak isteyenlerin bir yer var mı Kanada'da?
Ministry of Transportation'dan bilgi alabilirler. Bu onlara eğer oraya başvururlarsa veya oradan bir onlar eminim çok büyük yardımcı olurlar Ministry of Transportation'dan.
Web siteleri de vardır zaten.
Web siteleri de vardır. Oradan yardımcı olabilirler.
Peki abi bugüne kadar kaç kilometre yol kat ettin?
Bugüne kadar <laughs> 3,5 milyona yaklaştı öyle diyeyim yani. 2,5 milyona yakın öteki kamyonla 2 milyon 200 bin yaptım.
Bu kamyonda 1 milyon 100 bin, bir de ayrıyeten küçük arabayla, vanle bir iş yaptım. Onda da gerçi local gidip geliyorduk ama 3 sene, 4, 3 senede o işi yaptım. Toplamda herhalde 3,5 milyon yapmışımdır.
Yani dünyayı bir 80 kez falan dolaşmış oluyorsun böylece.
<laughs> Galiba evet. Turaladık yani. Öyle gibi.
Abi bu mesleği kime tavsiye edersin ya da kimlere tavsiye etmezsin?
Sürmeyi seveceksiniz. Araba kullanmayı seveceksiniz. Vereceksiniz kendinizi yollara. Ve ben bu işi seviyorum. Tabii her şey yolunda giderse seviyorsun. Bir de öyle bir şey var, durum var. Yollarda kar oluyor, buz oluyor veya işte arabada bir problem çıkıyor. Bunlar da tabii dezavantajları. İnsan o zaman lanet ediyorsun yani. Dedim, basıyorsun <laughs> öyle değil. Önceki arabam tesliydi. Buçukları falan da vardı. Bu arada zordu. 13 vitesli. 18 vitesli olanlar da vardı ama benimki 13 vitesli. Çift debriyaj yapman lazım. Tabii tam oturtturman öyle küçük araba gibi de değil yani. Bir debriyaja basıp hemen takmıyorsun. Çift debriyaj yapıp buçuğa takıp oturtturman gerekiyor tam yerine. Şimdi bunlar otomatik. Otomatik gidiyorsun. Tamamen çok basit, çok kolay. Çocuk oyuncağı gibi bir şey oldu. Çünkü tır kullanmak bile artık basit yani. Çok kolaylaştı. Sadece dikkat edeceğim bunda dönüşlerde arkadaki trailer'ın yani dorsenin sağda solda kaldırıma çıkmamasını sağlamak. Onun haricinde başka bir zorluk olarak açıkçası severek yaparsan hiçbir zorluğu yok.
Türkiye'den çıktın geldin abi ve tır şoförü olmak istiyorsun. İngilizcen de çok iyi değil. Ne yapmamız gerekiyor? Yani İngilizce seviyesinin bu meslek için hangi seviyelerde olması gerekiyor?
Yani İngilizce seviyesi olarak orta derecenin biraz üstü, orta derecelerde olması lazım. Burada grade 10 deniliyor. Grade 10. 15'e kadar gidiyor İngilizce seviyesi okullarda yapılan. Grade 10 olması şart. Yani okuduğunu anlayacaksın. Yazmaya biraz daha yazım işleri oluyor. Onlarda falan birazcık sıkıntı çekerler eğer İngilizceniz yoksa. Ve yine Türkiye'deki İngilizceden eğer buraya geliyorsanız sizin burada birazcık eğitim görmeniz de gerekir. Çünkü orada öğrendiğiniz İngilizce yeterli olmayabiliyor. Konuşmanız veya herhangi bir işlemleri yaparken ve gümrük geçerken de problemler olabiliyor. Çünkü karşındaki özellikle Amerikan custom'ı <clears throat> bu konuda çok sert. Eğer İngilizce'de birazcık sorun görürse hemen içeri çekebiliyorlar. Onu birkaç arkadaşımızla yaşadık. O yönden de birazcık böyle yanlış anlamadığın sorular olursa o zaman da birazcık sıkıntı çekebiliyorsun.
Peki abi, şimdi sık sık Amerika sınırını geçip geliyorsun. Her seferinde seni gümrükte durduruyorlar mı? Bunun hızlıca bir geçmenin yolu var mı?
Var. Hızlıca geçmenin yolu var. Bizde bir kart çıkartıldı. Fast Card diye. Biz otomotiv sektöründe bu kartı istiyorlar. Ve bu kartla beraber <clears throat> çok hızlı bir şekilde gümrüğü geçebiliyoruz. Bunun faydası var. Bize ayrıyeten yer başka bir taraftan geçiriyorlar.
Bizim oradan geçişimiz en fazla 15-20 saniyede bir an, eğer ki çok da sıra yoksa önünde 15-20 saniyede direkt buta girebiliyorsun.
Ha, saniyede girebiliyorsun.
Evet, bizde yani boş oluyor genelde. <clears throat> Bu fast tarafı boş oluyor. Bize daha hızlı, parçaların hızlı gidip gelmesi gerektiğinden dolayı çok fazla sıra olmuyor.
Ya bir de şöyle şeyler duyuyoruz hep. İşte Türkiye'de haberlerde bazen çıkıyor. Diyor ki işte Kanada truck driver'lar arıyor, tır şoförleri arıyor. Hadi atlayın gelin Kanada'ya gibi böyle biraz fake haberler çıkıyor.
Ona şöyle bir ekleme yapacağım. Yani Kanadalı şoförler arıyor aslında Kanada ama
Söyle.
Evet.
Türkiye'de sanki Türkiye'den arıyormuş gibi haberler veriyorlar.
Evet.
Ha, yok. Ben öyle bir şey duymadım hiç.
Yani Türkiye'den direkt bir tır şoförünün burada Kanada'da bir şirket tarafından direkt Kanada'ya alınması diye bir şey bildiğim kadarıyla çok söz konusu değil, öyle değil mi?
Değil. Değil, ayrıyeten bir de zor yani. Oradan bu tarafa o şekilde işlemiyor benim bildiğim kadarıyla ama hiç de duymadım öyle bir olay olduğunu ama zor yani oradan bu tarafa getirmek de biz şirketle konuşuruz yani bizim çalıştığımız şirketle biz bunu sorduk. Öyle bir şeylerimiz yapmıyoruz dediler. Öyle bir imkanımız yok. Ben hatta sordum yani bizim şeylerle konuştum.
Evet, yani hali hazırda göçmenliğini almışsa o zaman gelirse buraya tabii ki o zaman olabiliyor.
O zaman gelir. Aynen. O zaman.
Ama onun dışında herhangi bir deneyim gerekiyor mu peki abi?
Onlar.
Yani diyelim ki Türkiye'de atıyorum öğretmendi ama Kanada'ya geldi.
Evet.
Buraya göçmen oldu ve truck driver olmak istiyor.
Yok. Herhangi bir deneyimi yok. Eğer bu işi seviyorsan, bu işte fedakarlık yapmak istiyorsan zamanından özellikle <laughs> ben öyle diyeyim. Zorluğu o. Zamandan fedakarlık. Bir de işte hava şartları bilmem onların zorluğu var. Onun haricinde güzel bir meslek. Herkes yapabilir. Ben mesela askerdeyken de tank şoförüydüm. Tanktan buraya geldim. Tır şoförü oldum.
<laughs> Neler dinliyorsun giderken, ne yapıyorsun?
Genelde bak, evet, yolda zaman genelde radyo dinliyoruz.
Yolda zaman nasıl geçiyor? Evet, güzel bir soru bu ya.
Türkiye'nin şimdi internetimiz de var. Unlimited internet de var. Çok iyi oldu bu da bize. Radyomuzu dinliyoruz. Türkiye'deki bütün haberleri burada tamamen biz alıyoruz yani öyle diyeyim. Daha önceden haber de yoktu. Ben ilk geldiğim zamanlarda bir haftalık gazeteler okuyorduk mesela. Bir hafta sonra gelen gazeteler vardı 1995-96 yıllarında. O gazeteyi bulduğumuz zaman sevinirdik. Çünkü ne Türk televizyonu var ne bir herhangi bir yayın, internet ortamı öyle bir şey yoktu tabii. Telefonla konuşuyoruz. Çok kalabalığız bu Windsor'da da. Kamyon şoförü olarak da bayağı bir kalabalığız. Abim, eniştem, amcaoğlu o da kamyon şoförü. Bayağı kalabalığız.
Ailenin bütün erkekleri tırla dolaşıyor şu an galiba.
Tırla dolaşıyoruz, evet, aynen öyle.
Süper.
İşte birbirimize geçerken yolda herhangi bir problem varsa yolun nasıl olduğunu, nasıl geçtiğini, yollardaki durumları, kaza olursa birbirimize hemen haber verme. Bu da çok şey oluyor. Gerçi 15-16 Türk vardık bir ara. Daha da fazlaydı galiba. Hiçbir sorun yaşamıyorduk yollarda yani. Devamlı telefonumuz da durmuyordu. Zaman da hızlı geçiyor, güzel geçiyor. Kahvemizi alıyoruz, gidiyoruz yani, öyle diyeyim.
Bir grup kursaymışsınız abi.
Tabii.
Türk tırcılar diye yani.
Evet. Şimdi 2-3 arkadaş açtı zaten. Birisi Chase, belki yollarda görürsünüz. Volkan abimiz, onun sahibi de. Volkan abimiz de, o da eskilerden, babamın zamanlarından o da. Onlar tabii bizim büyüklerimiz, onlar da üstadlar onlar açıkçası.
Üstadlar. <laughs>
Biz de onların yolunda gitmeye çalışıyoruz. Bir de Mehmet diye bir arkadaşımız da var. Ya, pardon.
Bu da abim. Abim ne yaptın?
Başı duman pare
<laughs>
<laughs>
pare.
Abi beyaz atlet giyiyor musun?
Beyaz atlet yok ya.
<laughs>
Vallahi giymiyorum.
Beyaz atlet giymeyen şoför mü olur ya?
Sorun değil, biz getirdik abi.
Vallahi bilmiyorum.
Beyaz <laughs>
Çıkart hemen. <laughs>
Hiç.
atlet giymeyen şoför mü olur?
Geldiğimden beri giymiyorum abi, öyle diyeyim sana.
Evet, yavaş yavaş Şamil abinin bizi bırakacağı yere doğru gelmeye başladık. Abi çok teşekkürler bütün her şey için. Çok güzel bilgiler verdin.
Rica ederim. Rica ederim.
Bizi aydınlattın bu konuyla ilgili.
Ne demek.
Bizim için de süper bir yolculuk oldu. Windsor'a gittik, geldik tırla beraber. 8 saat geçirdik beraber bu arabanın içinde, tırın içinde.
Güzel bir sohbetti. Çok güzel. Ben de çok zevk aldım. Sürçülisan ettikse affola. Ve sizlere ben de teşekkür ederim. Çok güzel bir yolculuk oldu benim için de. Zaman nasıl geçti anlamadım açıkçası.
Mutlaka yine görüşürüz zaten. Çok çok bir arada bir atlar atlar geliriz abi seninle Windsor'a, olur mu?
Ne zaman isterseniz.
<laughs>
Güzel, eğlendim ben bu yolculukta.
Böylece geldik bir videonun sonuna. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yapacağınız bir yorum da bize en büyük desteklerden bir tanesi.
Kendinize iyi bakın.
Başka bir yolculukta, videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi hoşça kalın.
<laughs>